Herkese selamlar. Avrupa'da, Batı'da bir tehlikeli restleşme tüm hızıyla devam ediyor. Bu kez restleşme nükleer silahlar üzerine. Putin'in nükleer silahları kullanma konusundaki tehditlerine alıştık diyebiliriz. Putin her Ukrayna Savaşı'nda sıkışma anında nükleer silahları, en azından taktik nükleer silahları kullanabileceğini açıklamıştı. Varoluşsal bir tehdit halinde ise stratejik nükleer silahları da kullanıma sürebileceğini söylemişti. Putin silahları sahneye çıkardı biliyorsunuz. Bir kısmını Belarus'a yerleştirdi. Bir kısmı da Rusya topraklarında bulunuyor. Füzeleri göstermekten, tatbikat maksadıyla da olsa kullanmaktan Putin kaçınmıyor. Batı dünyası ise bu gösterileri büyük oranda sessiz kalarak seyretmişti. Ancak NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg en son bir açıklama yaptı ve dedi ki NATO'da nükleer silahlarını depolardan çıkarıyor ve belli yerlere yerleştirme kararını aldık. NATO nükleer silahlarının bir kısmını her an kullanıma hazır olabilecek şekilde belli yerlere yerleştirecek. Bu yerlerin sayısı artırılacak. Ayrıca silahların bakımında ve geliştirilmesinde de bazı değişikliklere gidildiği anlaşılıyor. NATO Genel Sekreteri diyor ki NATO büyüyen Rus tehdidini caydırmak için nükleer gücünü göstermek zorunda. Yani Rusya'yı korkutmak zorundayız. Caydırıcılığımızı ortaya sermek zorundayız diyor NATO Genel Sekreteri ve silahları depolardan çıkarmaya başladıklarını ve bunları daha fazla göstereceklerini ilan etti NATO Genel Sekreteri. NATO'yu en çok düşündüren ise Çin'in de dev bir nükleer güce dönüşüyor olması. NATO'nun hesaplamalarına göre Çin beş altı yıl içerisinde, çok değil, en az bin nükleer silah başlığına sahip olacak. Bu durum da nükleer dengeleri alt üst edecek. Dünya biliyorsunuz yaklaşık yetmiş yıldır Amerika ile Rusya arasındaki nükleer denge üzerine kuruluydu. Şimdi Çin üçüncü bir büyük nükleer güç olarak karşımıza çıkıyor ve bütün dengeleri alt üst etmeye aday görünüyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg The Telegraph gazetesine konuştu ve NATO'nun Rusya ve Çin'den gelen artan nükleer tehdit karşısında daha fazla nükleer silah konuşlandırmayı düşündüğünü açıkladı. Stoltenberg, NATO bloğunun düşmanlarına doğrudan mesaj göndermek için nükleer cephaneliğini göstermesi gerektiğini, nükleer füzelerin depolardan çıkarılması ve kullanıma hazır şekilde beklemeye alınması konusunda NATO üyeleri arasında şu anda çok canlı bir istişare sürecinin yaşandığını belirtti. Bazı kararlar alınmış, bazı kararların ise alınması bekleniyor. NATO'dan yapılan bu türde ilk açıklama bu oldu diyebiliriz. Stoltenberg'e göre amaç caydırıcılık, yani korkutmak. Stoltenberg Şu anda kaç adet nükleer başlığın hazır olması gerektiği veya kaç adet nükleer başlığın depolarda tutulması gerektiği gibi operasyonel konularda detaylara girmeyeceğim diyor Stoltenberg. NATO üyeleri tam da bu detayları konuşuyorlar. Silahların sayısı, konumları ve nitelikleri konusunda istişareler devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bu bilgilerin bir kısmını herkesle paylaşacağız diyor NATO Genel Sekreteri. NATO'nun stratejik planlarında en büyük zorluk ise Çin'den geliyor, Pekin'den geliyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne denge Rusya ile Batı arasında kurulmuştu. Dünyanın en büyük nükleer güçleri Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ydi. Yani bugünkü Rusya Federasyonu'nun selefi olan Sovyetler Birliği. İngiltere ve Fransa'nın da nükleer silahları var. Ancak bu iki batılı devlet küresel dengede Rusya ve Amerika'nın seviyesine yaklaşamıyorlar. Ayrıca Hindistan'da, Pakistan'da, Kuzey Kore ve İsrail'de de nükleer silahlar bulunuyor. Ne var ki bunların hem kapasitesi hem de sayısı dikkate alındığında bu ülkelerin silahlarının küresel dengelerden ziyade bölgesel dengeleri etkilediğini en azından şimdilik söylememiz mümkün. Küresel nükleer dengelerde köklü değişiklik ise Çin'den geliyor. Çin harıl harıl nükleer silah üretiyor, bunların kapasitelerini büyütüyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, NATO'nun en son nükleer planlarının, stratejik planlarının Rusya, Çin ve Kuzey Kore'den kaynaklanan tehditlere dönük olarak yenilendiğini, bu konuda özel bir çalışma yapıldığını açıkladı. Çin'e ise özel bir yer verdi. Çok özel bir yer ayırdı. Çin'in son yıllarda nükleer silahlar da dahil olmak üzere modern silahlara yoğun bir yatırım yaptığı zaten bilinen bir gerçek. Sadece nükleer silahlara değil, konvansiyonel silahlara da Çin çok büyük yatırım yapıyor. Yüz milyarlarca dolarlık bir savunma bütçesine ulaşmış durum, durumda Çin. Ve yine NATO ülkelerinin istihbarat raporlarına göre Çin'in şu anda elindeki nükleer silah sayısı yüzlerle ölçülüyor. Fakat beş yıl içerisinde, altı yıl içerisinde bu rakamın en az bin stratejik nükleer silah rakamına ulaşması bekleniyor. Bu rakam da Çin'i dünyanın en büyük nükleer güçlerinden biri haline getirecek. üç nükleer büyük gücünden biri haline getirecek. Amerika'nın elinde birkaç bin nükleer silah olduğunu biliyoruz. Rusya'nın elinde ise rakamlar değişmekle birlikte işte beş bin diyen var, on bin diyen var, on iki bin nükleer silah var diyen var. Fakat bunların içerisinde taktik nükleer silahlar da dahil ediliyor. Amerika'nın elinde işte bin, iki bin silah olduğu iddia ediliyor. Bu rakamlar hep gizli rakamlar olduğu için daha, daha ziyade tahminlerle konuşmak durumundayız. Dolayısıyla Çin'in bin nükleer silah başlığına ulaşıyor olması demek, Çin'in neredeyse Rusya gibi, neredeyse Amerika gibi bir nükleer güç haline gelmesi anlamına gelir. Yani bir nükleer silah yapabilirsiniz. Bir tane, iki tane, on tane, yüz tane.
E bunun kapasitesi önemli, kullanım kolaylığı önemli. Karşı tarafı vurabilmeniz için o silahı işte birkaç bin kilometre atabilmeniz lazım. Ve bunu gönderebilecek yetenekte uçaklara sahip olmanız gerekir. Ve nasıl gönderecekseniz artık bunu sadece uçakla değil füzeyle de gönderebilirsiniz. Denizaltıdan füzelerle de göndermek mümkündür. Yani bu gibi yetenekleri geliştirmek gerekiyor. Yoksa bir nükleer silah yaptım, tamam artık nükleer gücüm de, e, demek küresel dengeler açısından size çok geniş bir yer açmıyor. Bu açılardan ele aldığımızda şu anda nükleer büyük güç olarak Rusya ve Amerika vardı. Şimdi bunlara Çin de ekleniyor gibi görünüyor. Yani üç büyük nükleer güçle karşı karşıya kalacak dünya. NATO bugüne kadar böyle bir durumla hiç karşılaşmadı. Sadece Rusya vardı. Şimdi karşısında ikinci bir dev nükleer güç de yükseliyor. Rusya ve Çin'in işbirliği yapması halinde Amerika'yı ve Avrupa'yı vurmak çok daha kolay hale gelecek NATO'nun hasımları için. Nükleer savaşta ilk vuruşu yapmak çok önemli. Karşıdaki hasmınıza öyle bir vuruş yaparsınız ki belini doğrultamaz, cevap veremez. Yani karşı vuruşta bulunamaz. İşte bunu yakalamaya çalışıyordu Amerika'da, Rusya'da. Şimdi Çin de devreye girdiği zaman, Çin ile Rusya'nın işbirliği de söz konusu olduğu zaman böyle bir durumda Rusya ve Çin'in ilk darbeyi yeseler bile buna karşılık vermesi, mukabelede bulunması kolay olacaktır. Bu da nükleer savaşı çok daha yıkıcı hale getirir. Batı'daki pek çok şehir etkisi onlarca yıl sürecek büyük hasarlara uğrayabilir. Biraz önce de belirttiğimiz üzere Çin'in denkleme girmesi NATO'nun bütün planlarını allak bullak etmiş durumda. Raporlar yeniden yazılıyor, stratejik planlar yeniden şu anda kuruluyor. Çin zaten tek başına oldukça tehlikeli boyutlara ulaşmış durumdaydı biliyorsunuz. Şimdi buna bir de Rusya ile nükleer işbirliğinin eklenmesi Batı için tam bir kabus oldu. Batı dünyası bu konuda çeşitli planlar geliştiriyor. Biraz önce söyledik. Ancak esas önlem Çin'i ileri teknolojiden uzak tutmak. Batı bunu başarabilecek mi, başaramayacak mı bunu bilemiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Çin'e yüksek teknoloji ürünlerini ve bunlarla ilgili bilgileri satmayı, göndermeyi yasakladı. Yapay zeka, kuantum bilgisayarları ve yarı iletken bilgileri bu, bu konuda en hassas bilgiler sayılıyor, ürünler sayılıyor. Çin bir şekilde ileri teknoloji konusunda boğulmak isteniyor, ablukaya alınmak isteniyor. Çin'e bir çelme takılması, ilerlemesini durdurma çabası söz konusu.
Yapay zeka konusunda çalışan bilgisayarların Çin'e gönderilmesi başkanlık kararıyla yasaklandı. Buna benzer pek çok müeyyide ve yaptırım şu anda uygulamada. Ancak görünen o ki Çin bu müeyyidelere rağmen teknolojisini ilerletmeyi başarıyor. Batı'nın önlemleri şimdilik etkisiz kalmışa benziyor. Çin bununla da yetinmiyor. Elindeki teknolojiyi Rusya'ya da aktarıyor. Rusya'nın kullandığı pek çok silahta Çin'den ithal edildiği anlaşılan parçaların bulunması bunun bir kanıtı. En son G yedi zirvesinde batılı müttefikler Çin'e çok sert bir çağrıda bulundular ve Rusya'ya silah teknolojisi tedarikini durdurmasını istediler. G yedi bildirisinde ayrıca Çin'den Pasifik bölgesini militarize etmemesi de istendi. Çin'in bu çağrılara kulak vereceğini pek tahmin etmiyorum. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in konuşmasına geri dönecek olur isek Stoltenberg, NATO ittifakının nükleer silahları depolardan çıkaracağını ve caydırıcı olması için bunların bir kısmını kullanıma hazır şekilde tutacağını, hatta sayılarının da bu silahların artırılacağını açıkladı. Bu konuda gizli tutulan bazı yer değişiklikleri de yapıldı, yapılmak üzere. Amerika Birleşik Devletleri bazı nükleer silahlarını başta İngiltere olmak üzere Avrupa'da kritik noktalara taşıyor. Yeni adaylar söz konusu. Biliyorsunuz Amerika'nın nükleer silahları İtalya'da, Almanya'da, Hollanda ve Belçika'da bulunuyor. Buna bir de Türkiye'yi eklemek lazım. Hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin yüz elli kadar olduğu tahmin edilen B altmış bir nükleer gravity bombalarının elli kadar, yani üçte birinin Türkiye'de İncirlik üssünde olduğu belirtiliyor. Fakat değişen dengeler, Ukrayna Savaşı yeni yerler bulmayı bir ihtiyaç haline getirdi Amerika için. İngiltere bu konuda ilk nokta gibi görünüyor. Ayrıca Polonya Amerika nükleer silahlarına ev sahipliği yapmayı çok istiyor. Bu konuda kamuya açık konuşmalar da yaptılar. Başka bir aday ülke ise Romanya. Polonya ve Romanya Rusya sınırına oldukça yakın iki ülke. Bunlara yerleştirilecek nükleer silahların Rusya'yı çok ciddi bir şekilde tehdit edeceği düşünülüyor. Ama henüz kararlar verilmiş değil. Özetleyecek olur isek nükleer restleşme çok sert bir noktaya gelmiş durumda. Batı Putin'in nükleer restini görmüş görünüyor. Sen nükleer savaş mı istiyorsun? Tamam o zaman biz de depolarımızdan nükleer silahlarımızı çıkarıyoruz. Bundan sonra daha fazla NATO nükleer füzelerini göreceksin. Veya nükleer silah taşıyan çift yetenekli NATO uçaklarını daha fazla hava, havada, semalarda izleyeceksin mesajı gönderiliyor Rusya'ya. Bu son derece tehlikeli bir restleşme. Hani ateşle oynamak denir ya, tam anlamıyla ateşle oynamak. Ümit ederiz bu nükleer restleşme sadece blöf olarak kalır ve daha sonraki aşamalarına geçmez. Bugünlük bu kadar. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.